Merhabalar. Sizinle birlikte Roblox Studio'da bir konuya değineceğiz. O konumuzda Player yani oyuncu ve Character yani onun İngilizcesini nasıl söylenir bilmiyorum fakat karakter olarak söylüyorum. Yani bu iki tane konudan bahsedeceğiz. Oyuncu ve karakter. Bu iki tane farkından anlatmaya nasıl işe yarıyor, neler yapıyor, arkasında nasıl çalışıyor, çok şeyleri varmış, dibi yokmuş, gibi gibi birçok konulara değineceğim. Nasıl önemli, neden önemli veya olmazsa ne olur gibi kısımlarda Roblox Studio'nun işinden bu konuya değineceğiz. Şimdi bu oyuncu ve karakter iki tane farklı olarak bir şey var. Bir muhtepenin içinde az önceki videoda dönmüş olabilirsiniz ve muhakkak dönmüş olabilirsiniz. Yani oyuna başlayalım. Şurada göstereyim. Muhtemelen içine telemetrik benim var. Veya ben bunu tıklatsam hiçbir şey olmuyor. Yürüyemiyorum. Bir şey yapamıyorum. Durdurayım oyunu ve tekrar başlayalım. Şimdi diyelim ki ben burada telemetrik ben varım. Bu karakter yani. Fakat oyuncu bu değil. Oyuncuda burada telemetrik yani benim ismim var. Hem burada hem burada benim isimlerim var. Fakat şöyle bir şey var. Diğer oyuncuların isimleri muhakkak var. Burada mesela diğer oyuncular arkadaşın gibi şeyler burada olur ve burada ikisinde de olur. Yani olmaması mümkünatı yok. Diyelim ki ben bunu sildiğim zaman hiçbir şey çalışmıyor. Ya yüklenmiyor ya hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey çalışmıyor. Şu an durdu. Bu durdu resmen. Şimdi tekrar yüklenelim. Burada Mochap'ın bu karakterin üzerinde benim kıyafetim, eşyalarım, şapkalarım, gözlüklerim var. Hem de kolla, gövde, bacakla, başım, her şeyi burada gösteriyor. Ya isterseniz bunun ayarlarıyla oynayabilirsiniz. Mesela ben bir şapkamı kaldırabilirim. Gözlüğümü de kaldırabilirim. Ya da kafamı. Kafamı kaldırdığım zaman ölüyorum. Çünkü kafa ve gövde olabiliyor mu? Gövde olabiliyordu. Evet, gövde oluyordu. Gelelim şeye, böyle çevirebilirim. Bir şey olmuyor. Bunu çevirebilirim. Hala hareket edebiliyorum. Bacaklarımı. Bu bağlantısını koptuğu için böyle duruyor. Burada sileyim.
Arada hareket edebiliyorum. Sadece gövde kısmını ve baş kısmını kaldırırsanız ölüyor. Burada oynuyor. Evet, bu da bozuldu. Bunun ayarları da yapabilirsiniz. Peki ya bu karakterim mesela Moçepe buradaydı. Ben bu karakteri reset attığım zaman bir her yere dağılmış oluyor. Ve burada bir şeyler siliniyor ve tekrar yükleniyor. Yani bu tekrar yüklenme olayı anlamanızı bekliyorum. Çünkü karakter öldüğüm zaman buradaki içindeki şeyler kayboluyor ve komple yok oluyor ve tekrar yenisini yükleniyor. Yani benim karakterim olan yükleniyor. Bu reset ölme kısmını anlamış oldunuz. Şimdi gelelim bu genellikle karakter değil de oyuncunun üzerine varalım. Mesela burada ekran görüyorsunuz. Bu ekranda hiçbir şey yok. Bomboş. Yani bu ekranda bir şeyler, hani bazı oyunlarda görüyorsunuz da böyle bir şeyler yazıyor. Sizin paranız. Diyelim ki menüye basmak için M button gibi şeyler yazıyor ya da menü. Oraya baktığın zaman menü çıkıyor. Diyelim ki başka bilmem ne, burada şeyler çıkıyor. Bunlar böyle Duri yani ismi olarak adlandırıyorlar ve burada Tata Duri olarak başlayabilirsiniz. Burada basit bir çizen duri ekleyelim. Frame'den başlayalım. Böyle bir çizen durimiz var. Pek çok önemi yok. Bu çizen durine bir isim verelim. Set. Yerim. Sonra oyuna başladım. Sonra bu Tata Duri'nin set, yani burada Frame'yi bu Tata Duri yani oyuna katılan tüm oyuncuların Tata Duri'leri hepsinde bu var. Yani bu kullanılması bayağı bir gerekli. Çünkü ben bu setin primary ayarlarıyla falan böyle kapatırsam buradan olmuyor galiba. Bunu ha, neden olmuyor? Çünkü burada payacının benim isminin üzerinde payacı diye bir şey var. Burada Frame'nin ayarlarıyla oynattım ya da bu tetini bilmem ne silersem hiçbir şey olmuyor. Önemli olan bu payacının işinde. Bu FRC'mi pek kapmanıza gerek yok. Bu kameraya gösterdiği bir şey. Otomatikten gösteriyor. Diğer üzerinde Frame'nin ayarlarını oynattanız işte burada gösteriyor. Veya silerseniz burada gösteriyor.
Bu Starter Jury'yi koyduğunuz zaman yani oyuncuların benim üzerimden Player Jury'nin buraya gelmiş olduğunu anlıyorsunuz. Zaten bunu reset attığım zaman bile oluyor. Şimdi ben bu jüriler kısmını daha sonra videolarda anlatacağım. Şimdi bu silelim. Bunu oyuncunun işinde olduğunu öğrenmiş oldunuz. Şimdi gelelim oyuncuların işinde neler var. Onunla başka bir şeylere bakalım. Baş baş ve tatacaya. Bunun araçlar kullanırken ve araçlar alırken gibi şeyler, bir çantası gibi önemli şeyler. Az önceki videonun bunun hakkında konuşmuştum. İzlemeyenler olursa onu izlemenizi öneririm. Bir önceki videoya ve Player Jury bunu az önce göstermiş oldum. Buna bir tane frame eklemiştim. Ve Player Spreadsheet. Geldik bu kısmına. Bu da Player Spreadsheet'te. Burada benim karakterim var. Ve ben yürüyebiliyorum. Zıplayabiliyorum. Ya da böyle bir şey yapabiliyorum. Hareket edebiliyorum. Bilmem ne, şuna bakabiliyorum. Ya da bir şeyler yazabiliyorum. Bu işe yarayan, hepsine işe yarayan bunların hepsi bunlar. Mesela diyelim ki benim yürüme koşma şekli, durma şekli böyle animasyonlar biliyorsunuz ya. Hepsi de bunlar çalışıyor. Veya ben bunları bir silersem, dur burada silinmiyor. Buradan silersem, burada göstermez. Çünkü bunun silmeniz mümkün değil. Yani bunun ayarlarıyla her zaman sabit tutuyorlar. Ve her zaman sabit tutmuş oluyor ve hiçbir şey zaman değişemiyor. Şimdi oyuncunun üzerinde bir köşesinde bir şeyler görüyorsunuz. Yani böyle para birimi, bilmem ne gibi şeyler, para, katılan şeyler, birçok şeyler görmüş olmasınız. Yani muhakkak şeyle görmüşsünüz. Para, money, bilmem ne, coin gibi bir sürü böyle değer gibi şeyler nasıl yaptığınızı çoktan da biliyorsunuz. Burada şey ekleyip dur, Player seed. Player already connect finish. Bununla başladığım zaman bu oyuncu oyuna katıldı diye bir başlangıç. Ya da şöyle bir şey var. Değil mi? Player seed. Player Gemoli connect finish. Bu ise oyuncu oyundan ayrıldı. Yani oyundan çıktı diye bir iki tane etkinlik. Yani bu böyle para birimi gibi şeyler bu kısımda bunlarla yazmaya başlıyorduk. Yani bunun anlamını ne olduğunu ne olmadığını muhakkak bir öğrenin diye bunu size anlatmak dedim. Diyelim ki print şöyle bir şey yapabilirsin. Şurada finish'in üzerinde bir değer verebilirsin. Player. Yani oyuncu. Yani şurada bir de gösteriyor. Print player name. Sonra bu oyuncu oyundan çıkıyor. Buna da print player name. Ben oyuna katıldım ve ismim gözüktü. Ve oyundan çıktım ve yine ismim gözüktü. Şöyle bir daha iyi bir şekilde yazalım. Oyuna katıldı. Burada da yaparım. Oyundan ayrıldı. Bakın trenle tuttuk. Oyuna katıldı. Benim ismim sadece ben olmayabilirim. Diğer oyuncular bilmem ne isimlerini hepsini burada yazıyor. Ve ben buradan diğer bastığım zaman yani bu otomatik olarak kapatmış oluyor ve oyundan ayrıldı diye gösteriyor. Bu payarın para birimi eklemek istiyorum. Yani daha önce de videolarda göstermiştim ve aynısını da yapacağım. Bu kalsın. Hocam veya da start. Bunu büyük, büyük ihtimalle hatırlamış olmalısınız. Eğer hatırlamazsanız anlatacağım. Merak etmeyin. Initial foda veya da start ne veya Şimdi basit bir kod yazdım. Bunu aranızda bazı hatırlayanlar var çünkü çok kullanılan bir şey bu. Ve fazlasıyla kullanılıyor. Şimdi bunda ne göstermek, ne anlatmak gerekiyor, bunu bir yavaş yavaş açıklayayım. Burada local değişkenimizi verdik. Ya da starting, yani increase name. Yani increase name derken yeni bir şey ekliyorum. Hani şurada altı kısmına var ya, onu batıyorum folder. Onu eklenmiş gibi. Yani şurada altı kısmına baktım. Folder ekledim. Folder ekliyoruz buraya. Sonra bu biraz değişkenimizin yani yeni bir şey ekledik. Yani dosya ekledik. Ve dosyamızın ismi ne oldu? Bu folder'ın ismini ya da start. Aynısını bu ya da startını bu ya da startını verdik. Sonra ya da start parent. Bu parent kısmını bu ya da start nerede olacak? Bu ya da start muhasebede mi olacak? Buradan mı olacak? Buradan mı olacak? Yoksa oyuncular da nerede olacak? Onun ayarlamak için oyuncuya verdim. Sebebi şu. Bir oyuncu oyuna katıldı ve oyuncunun oyuna katılan ismini kim? Bu oyuncu kim? Adı ne? Bunun değişkenimizi almış oluyoruz ve burada isim vermiştik. Ve bu oyuncuya dosyaya oyuncunun işine veriyoruz. Ve oyuncunun işine verdikten sonra para birimi ekleyeceğim. Local money. Increase name int value. Ben de ekleyebilirim şu an. Int value. İşte burada. Value eklediğim zaman isim direkt value oluyor. Yani bunun ismi money olmuyor. Ve value sıfırdan başlıyor. Yani bir isim veremezsiniz. Çünkü sadece tayırla oluyor. Bu int value olduğu için tayı böyle rakam, harfler gibi şeyler veremedim. Sadece tayırlar yazabiliyorsunuz. Money kısmını nameni money ayarladık. Ve bu nereye koyacak? İşte bu dosyanın içine koyacak. Yani şu anlamına geliyor. Bu ekledim ya. Bunu eklediğim kısmını data stat'ının içine koydum demek anlamına geliyor. Product data stat'ının içine koydum. Ve money'nin value kısmı. İşte şurada value kısmını 10 ayarladım. Ve böyle bir şey. Şimdi ben oyuna bir başlarım.
İşte burada görüyorsunuz money 10 diye bir gösteriyor. Şimdi ben burada baktığım zaman para burada olduğunu göstermez. Para muhakkak para oyuncunun işinde işte burada diğer stat olduğunu gösterir. Diğer stat money. Aynısı diğer stat money. 10. Burada 10. Aynı katım. Yani ben yaptığımın bu böyle eklemelerle bu eklemeler farkı yok. Ama bir tek farkı var. Çünkü bu yerde bu Morçepe'nin işinde. Çünkü üçüncü yerde Morçepe'nin işinde daha oyuncu yok. Oyuncu katılmadı ki. İşte o zaman oyuncu katıldığı zaman burada para birimi ayarlamış oluyorsunuz. Yani oyuncu katıldı ve oyuncunun işine veriyorum mesela anlamına geliyor. Şimdi diyelim ki bu kısım diyelim ki ben bu ziyaret statını değiştiririm. Dosya. Dosya derken burada yok olmuş oluyor. Çünkü bu itim muhakkak ve muhakkak ya da stat olması lazım. Yok da çalışmaz. Burada para birimi göstermezler. Mesela bak para birimi gösterdi. Az önce yaptığım dosya ismini verdim. Çünkü yerde stat olması lazım. İsterseniz bu oyuncunun içine girip money kısmını para birimi oynayabilirsiniz. Çok fazla yazdım. İşte şu an 90 milyon gibi bir şey yazdı. Böyle bir katım. Diyelim ki ben buna bir sıfır yaparım. Sıfır yaptım. Beni fakir yaptı. Böyle bir durum. Şimdi bunu anlamış oldunuz. Yani bunu neden önemli olduğuna, bunun nasıl çalıştığına dair, ya da neden olduğuna dair ve payarlama oyuna katıldığı bir kısımları anlamış oldunuz. Şimdi ben bunu bir silelim. Ve başka bir konuya değinelim. Ve Tatata payarı. Bu Tatata payar, Tatata Çaratata Çiblisi ve Tatata Payar Çiblisi diye bir kısım var. Şimdi ben bu ikisinden değinmeden önce bir şey yapmak istiyorum. Toolbox'umu açıyorum. Model sizlerden. Ne diyelim mesela adam ne diyelim şöyle bir şey yapabilirim.
Şunu ekleyelim. Bu böyle bir basit bir şey. Dalmayın. İçindekiler hepsi normal. Fakat ben bunu ismini şöyle bir şey yaparım. Tutar. Şaratata. Tutata şaratata. Ayarlattım. Dur, yanlış yazmış olmayayım. Bu tutata şaratata Tutata payarın içine koyduğunuz vakitte bu çalışmadı. Çünkü isim yanlış oldu. Şu an bakalım. Evet. Şu an az önce koyduğum isminin direkt aynen öyle aynısı çıktı. Şu an hareket edemiyorum. Çünkü Human Robot açık oldu. Evet. Şu an bakın direkt ben oldum. O eklediğim şeyini aynısı oldu. Eğer Titata Character diye bir isim verirseniz, yani isim veremedi. Ben burada bir kaçırdım ismini. Burada Titata Character isim aynı olduğu zaman eğer içindeki ne varsa hepsi aynı oluyor. Bakın aynı önce yaptığım gibi. Ben bunu bitireyim. Tekrar edeyim. Şimdi benim gerçek orijinal olan kıyafetlerim yüklendi. Şimdi ben bunu sildim. Başka bir konuya deneyeceğim. Titata Payar'ın içinden Humanori. Humanori'nin Titata Character'ın çiftliği de eklerseniz bozuluyor mu? Dur bakalım. Evet, bozuluyor. İki tane Humanori'nin çıktı çünkü. Burada böyle bir şey oluyor. Bakın. Bunun için Humanori'nin Titata Payar koymamız lazım. Ve buna Ben buna herhangi bir isim değiştirmeme gerek yok. Sadece burada olursa işler karışıyor. StarterPlayer içine Humanoid'i koyduğunuz vaktinde bir şey değişmiyor. Fakat şöyle ayarlayabilirsiniz. Bu Humanoid'in içinde yürüme hızı, zıplama üzü ayarlayabilirsiniz. Mesela ben yürüme hızını 16, en normal yürüme hızı 16 olarak başlıyor. Diyelim ki ben buradan 30 veya 34 yaparım. Oyuna başladım. Şu an normalim. Ben yürüdüğüm zaman şu an bakın biraz daha hızlı yürümüş oluyorum. Durduruyorum. Bu Humanoid'in sayesinde oyuna katılanların hepsinin, yani oyuna katılmış olan tüm oyuncuların karakterin içinden hepsinin yürümesini, zıplamasını ayarlayabilirsiniz. Bu kısımdan. Mesela bunu da normal ayarlarsınız. Buradan üstündeki isim yok olmuş oluyor. Evet, bakın isim yok. Ama isim eklersen mesela şuradan orada bilemem. Bakın isim eklemiş oluyor. Yani bu normal, ben bunu ayarlarla normal ayarlarsam isim yok olmuş oluyor. Buradan zıplama hızı ayarlayabilirim. 200 yaparım. Başladım. Hızlı koşuyorum ve zıplıyorum. 200 yani hızıyla zıplamış oluyorum. Fakat ben bunu kaldırdığım zaman işte şu an normal ayarlara dönmüş oluyor. Sebebi şu, benim karakterim içine Humanoid'in burada 16 ve zıplama yüksekliği diye bunu ayarlamış oluyor. İsterseniz buradan ayarlama yapabilirsiniz ama oyuna katılanların tüm karakterlerinin ayarlı olsun diye demek istiyorsanız az önceki yaptığım gibi yapabilirsiniz. Mesela burada öyle yaparsanız zaten koşmuş oluyorum. Diyelim ki buradan 100 işte zıplıyorum. Bu TTT Paya'nın çiçekler teratesini anladınız. Humanoid'in yani hazır Humanoid yani oyuna katılanların hepsini hazırlamış oldunuz. Ve Humanoid'in daha çok şeyler kısmına var. Ona değineceğim fakat ona zamanla zamanla diğer videolarda anlatacağım. Şimdilik video bu kadardı. Şu an 24 dakika gibi olmuş ve video bu kadar sonlandırıyorum. Ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.